basma hakkımız var. Sizce ordulara bir dörder tane yeniçeri verelim mi? yirmi iki tane yeniçeri basma hakkımız var çünkü.
Yeniçeri para yiyor mu bizden abi?
Ee, on military puanı yiyor. Evet, bakımı içinde sıfır nokta yirmi sekiz dukat yiyormuş. Normal piyade gibi para yiyor.
Hmm.
Ama diğerlerinden daha mı çok vuruyor o zaman?
Olabilir aslında.
Ne anlamı var ki hani on puanı alacaksan misal bunu?
Yok, ne hangi ordumuzda var abi?
Sadece şeyde var balım. Ee, Asab var ya benim Arap yarımada Afrika'da bulunan ordumda.
Heh.
Sadece Afrika'da bulunan ordumda var.
Abi yüzde on fire damage'i fazla, shock damage'i fazla. Army drill'i daha fazla. Daha fazla vuruyor yani kısacası.
Anladım. Ama bence military puanımızı harcamaya değmez.
Hı hı.
Oradakini dirine boz. Yakında e, yeni aldığın topraklardan birinde isyan çık.
Evet, yüzde doksana gelmiş kankacığım. Dirili durdurdum, iyi hatırlattın. Ee, Yusuf'cum, babuşum, e, dilediğin arkadaşına P M atıp verebilirsin canım. Teşekkür ederim bu arada, e, bol gönüllü olduğun için, paylaşımcı olduğun için sağ olasın. İstediğin arkadaşına verebilirsin. Abi gemilere upgrade lazım bir ara. Onu unutmayalım ama şu an hiç upgrade yapmayacağım çünkü borçları ödemeye para biriktirmemiz lazım. Peki e, hazır koalisyonu atlatmışken ki bu koalisyonun tekrardan toparlanma riski var mı? Elbette ki var. Özellikle şey tarafı çok sinirli. Kazan, Özbek, e, o taraflar çok sinirli. E, Hindistan tarafı biraz soğumuş gibi. Afrika zaten çıldırıyor. Aa dur, Afrika'da şu Darfur üzerinden bir Etiyopya'yı parçalayayım ben ya.
Ben bu Hindistan'ı bir dövdüm abi, kendilerine gelemezler bunlar.
Kanka eline sağlık. Gördüm geçen Vijangar'la falan çok mis gibi çarpıştın.
Ya e, şu an bence çok fazla şey yapmayalım. Borçları ödeyelim. Memlük ve Osman'la kapışalım.
Para alırız kanka.
Ya da para, aynen onu diyecektim. Para alıp var rap alıp çıkalım adamlardan.
Para alırız. War rep alırız.
İsyan var. İsyan var abi senin burada.
Tamam tamam, hemen hallediyorum. Hemen hallediyorum. Gidiyorum o noktaya doğru. Ee, şey bir orduyu alıyorum müsaadenizle. Şu ak koyunun oradaki. Kara koyunun oradaki pardon.
Senin lira. Biz bir orduları genişletelim mi? Dört topa çıkartalım biz bence orduları.
Ee, tamam. Ben Afrika'dakilere bir dört yeniçeri daha eklemeyeyim ya. Eklemeyeyim. Ayıptır ya. Military puanı çok gidiyor. Ee, şey devletin iç işlerine karışmıyorum kankam. Advisor'ları falan sen ayarlarsın.
Eventler kime geliyor? Eventler kime geliyor?
Bana gelmedi şu ana kadar.
Bana da gelmedi daha.
Bana da gelmedi.
Tamam, eventler belki kimseye gelmiyordur bu sefer.
Yok, öyle bir şans yok da. Eğer e, son girene geliyorsa sana gelecek. Yani e, geçen sefer de Yasin'e gelmişti galiba.
Aynen.
Ama Mert'e de geldiği oldu.
Aa, Celil diye bir... Lan yürü git lan.
Celil? Bizim Celil mi?
Attım.
Bir Celil abi.
Bilmiyorum ki. Kanka kaldırsa canın sağ olsun be.
Attım yani.
Biz bir de kendi aramızda co-op hani seriyi World Conquest'e çevirmek istiyoruz biliyor musun? Öyle bir amacımız olduğundan dolayı bizim Celil'miş. Tamam, sıkıntı yok. Ee, World Conquest'e çevirmeye çalışıyoruz balım seriyi. Ondan dolayı haberin olsun. Hani böyle e, nasıl diyeyim, Yasin'e falan Osmanlı falan geçecekti Yasin, geçirmedik bilerek. Çünkü gerçekten bütün amacımız dünyaya yayılmak. bin beş yüz ellide bu kadar ilerleyebildik. Bilmiyorum World Conquest'e gider mi ama ilerleyebildiğimiz kadar ilerleyelim istiyorum ya.
Gider abi gider.
Full fethi, full fethi, full fethi. Sürekli böyle bam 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 bam. Aa, eventler bana geliyor doğru. Kral seçmedim ben bu arada. Hanım seçtim reis. üç sıfır üç hanım seçtim.
Olur abi, sıkıntı yok.
Bana geliyor büyük ihtimalle.
Bize uyar abi.
Abi, ülkeye bay bay yapın.
Ben bir geri çıkıp gireyim mi? Hot join'e çık mı?
Açık.
Ben
Açık da niye şey yapıyorsun ki yani, ben yönetebilirim.
ya gelen eventleri ben okuyayım diye dedim.
Ha ben de okuyorum, benim de okumam yazmam var.
Sen git savaş yap.
Benim de okumam yazmam var. Ben, ben bitirdim, ilkokulu bitirdim mi?
İngilizce öğretmiyorlar. <laughs>
Kanka ilerleyen zamanlarda da öğrenemedim ki.
Evet.
Ah başınıza bela alayım.
Ne aldın abi?
Amirlere dikkat edin. Kinlendirdim onları biraz. Analarına sövüp çıktım.
Ee, yani.
Ya babacım bir şey olmaz. Her şeyden çok çekiniyorsunuz.
Estate'lerde sıkıntı yok şu an.
Yok, sıkıntı yok şu an.
Çok çekiniyorsunuz babacım ya. Hallederiz, her şeyi hallederiz ya. Abi işte kimisi evhamlı, ne yapacaksın?
Ee, ekonomimiz düzelince, borçları ödeyince Eko'ya da bir ordu üretelim. Herkesin ikişer tane ordusu olsun.
Olabilir, olabilir. Kesinlikle olabilir. Katılıyorum.
Benim ordum mu varmış? <laughs>
Var ya şurada yirmi üç yıldızlı yirmi K'ya drilleniyor sürekli. Yaz oraya Eko'su ordu diye. Herkes belirlesin.
Ya gerek yok ya. Kim lazım olursa o oradan çeker, o oradan çeker.
Yani sürekli oradan oraya çekip durdum için ben bir şey yazmıyorum. Bizim ee,
Önemli toprakları fethetmeye gidiyorum ha.
legalizmden misizm'e biraz kaymamız lazım. Eventleri ona göre seç bence.
Hayır, legalizmde kalıyoruz. A, dini bütünlük yüzde seksen. Semallahu limen hamide.
Ee, beş tane liderimiz olmuş ama.
Ya öyle legalizmi sokarlar işte.
Kardeşim bak ne yapacağız biliyor musun? Sen, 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 sen bana bırak. Hümanist I D'ye çıkıyoruz. İnsanlar istediklerini...
Hayır abi gitmeyeceğiz ya, ona gerek yok.
Hayır gideceğiz. Gitmek zorundayız. Ha, borçların ödenme tarihi geldi. Kasada para yok devletin kasada. Böyle devlet mi olur ya? Fakirlikten böyle bir fap fakir devlet ya.
Ya sürekli ilerleyeceğiz abi, o iş öyle yürümez.
Fakir ayrı. Fap fakir ayrı. Biz fap fakiriz.
Aa şey başladıydı en son. Fas, Tunus ve Memlük İspanya'yı tutmaya çalışıyordu. Memlük bu savaştan sonra bayağı zayıflamış olur ve Memlük'le aramızdaki ateşkesin süresi sona ermek üzere. Sizce bu savaştan sonra hemen bir Memlük bam yapalım mı? Hemen Memlük bam. Seri. Güm. Vuralım sırtına. Ne diyorsunuz?
Ee, Morocco, Tunus, Jampur geliyor. Jampur'u ben hallederim burada. <clears throat> İyi de olur hatta.
Dur, e, diplomat boşalacak şimdi. Diplomat boşalacak. Bir tur bir şey yaparız. E, deneriz. E, Fas ve Tunus gelmez diye tahmin ediyorum. İspanya'nın biraz ilerlemesine müsaade ederiz. Sonra iş Memlük'ün oraya gelmeden zıbam.
Hı hı.
Tıs.
Savaş abi Samet abi savaşlarını toprak yerine para almak yöneli yap abi.
Tamam. Bak sadece Jampur geliyor bu arada şu an Memlük'e girersek.
Mümkünse.
İstersen Memlük'e bir e, şey biriktir, claim biriktir.
Tertemiz.
Ben bu arada bir Etiyopya seri, seferi yapıyorum, haberiniz olsun.
Biriktireyim abi.
Etiyopya'dan toprak almaya değil sadece para almaya oynayacağım. Bu arada her yerimiz kaleli chat. Hiç sıkıntı yok. Buradan gidip kuşatabileceği alan da belli. Bak Memlük buradan giremez. Buradan giremez. Buradan giremez. Buradan giremez. Memlük'e komple kapattık orayı. Gereksiz kaleleri bir tık düzenleyebiliriz sanki. Ne diyorsunuz?
Mantıklı abi.
Baksana çünkü Transaksiyonyanın orayı ve Özbek Kilvan'ın orayı tutan kaleler var.
Ben aynen.
Hani şu ortadakine gerek var mı bilmiyorum.
Ama giri, giriyorlar oradan.
Çağatay ne kadar hücum edebilir?
Ya geçen Uzbek mesela oraları kuşattıydı.
Şu Kalat Kalesi dursun Hindistan tarafındaki. O çok güzel koruyor bize girişi. Ama şu kaleyi kırabilirim ya. Bu işe yaramadı burada.
Um, evet. Şey, e, Karakoyunlu'yla ateşkesimiz e, bin beş yüz kırk sekizde sona eriyor. üç sene. Oralara, oralarla falan da ilgilenelim. Bu arada siege'leyebileceği yerler belli Etiyopya'nın. Merak etmeyin. Oralara ilerleyeceğim muhakkak. Şu Şeyva'yı alsın. Bu kalede tıkanacak elbet. Hatta e, Şeyva'yı ondan önce alır mıyız? Alırız lan herhalde. Etiyopya ordusunun siege'i ne kadar olabilir ki? Askeri de on. Religions ve Influence I D'ye gitmiş. Yani e, herhalde bizden iyi siege'leyemez kaleyi ya. Biz bir de siegeability aldık, öyle değil mi?
Evet.
Biz bir de siegeability aldık yani. Kaleleri kırmak yerine kapatın. Çok çok mantıklı. Nereleri kapatabiliriz peki?
Ama o zaman şeye gidiyor.
Ah, aynen.
Army Tradition gitmiyor mu?
Gidiyor gidiyor.
Evet, Army Tradition gidiyor. O da zararlı.
Gerek yok.
O da zararlı.
Kıralım daha şey olur ya.
Bunlar bizden hızlıca devirecek galiba o kaleyi ya. Surları kırmışlar. Al şu Darfur'un mekanı. Darfur'un.
İki ordum var, idare edemiyorum.
Aa, Avru- Avrupa'daki boss belli oldu.
İnanılmaz ya.
Fransa, İspanya'ya girmiş. Fransa'ya baksana Samet abi.
Oo evet. Peki onun genişleme şeyine baktın mı Fransızın?
Boss belli. Au- O Fransa değil. <chuckles>
Ya biz Osmanlı Memlü'yü yedikten sonra her türlü hallederiz orayı.
Ya bunlar kaleyi nasıl benden erken devirebiliyorlar arkadaş? Ben anlamıyorum. Teknolojide öndeyim. Topçularım var. Etiyopyalılar hayatında top görmüş mü? Görmüş iki tane ama söylemek istemiyorum nerede gördüklerini. Ve şu an kale onların önünde olduğu için şey de yapamıyorum. Tamam lan. Bütün ordunuzu berberin orada sıkıştıracağım. Abi müsait biri şu berberin oraya bir bakabilir mi ya? Müsait biri bir berberin oraya baksın. Oradan böyle sağa ya da sola geçtiklerinde direkt inip çakalım heriflere ya. Ben samuraylarımı dağıtıyorum. Dongola'ya gel bakalım. Eksi yemeyeceğim orada. Herhangi bir eksim yok. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Aşağı sızamadan keseceğim herifleri. Bayıltacağım babacım. Bıçaklayacağım adamı. Bekle bak. Bekle bak nasıl bıçaklıyorum adamı.
<laughs> Kaçtı lan?
Aha da böyle. Kaçtı kanka, mızrakları atıp koşuyor. Yasin'in çok sevdiğim bir tabiri var, mızrakları atıp koştu diye. Mızrakları atıp koşuyor reis.
beş, arkadaki beş K'yı yakaladık, on bir K'yı yakalayacağımızı.
Diyorum ya böyle çıldıran gaming diye. Bir de geri dönüyor. Abi gidip Darfur'un falan siege'ini kaldırıyor. Allah'ım sen bana sabır ihsan eyle ya Rabbim. Teknoloji işleriyle falan ben şey yapmıyorum. Çok takılmıyorum.
Teknolojiyi bana bırakın, ben onu eşitleyeceğim birazdan.
Eyvallah. Buradan girersek yalnız bizi dızlarlar mı? Ama ordular arasında sanırım dızlayabilirler ya, bilmiyorum. Da ben bıçaklarım diye tahmin ediyorum buradan ya. Ne yeriz? Eksi bir nehir yeriz babacım. Bir şey değil ya eksi bir nehir. Aa vallahi bıçakladım adamı. Ha, ordularının mordularının canını okudum Etiyopya efendi. Şimdi ne yapacaksın? yüzde yüz siege'lemeye gerek olmayabilir. Bir saniye kankacığım. Bir oyunu durdurmaya bastım ama duracak mı? Durdu. Um, şöyle yapalım. Etiyopya'dan toprak değil para almaya çalışacağım değil mi?
beş yüz yetmiş beş K parası var. War Rep'ini aldım.
Var hep al abi. Sonra da kalanına da toprak al abi. Altın kaynaklı.
Kalanına da e, altın altının olduğu topraklara gitmeye çalışıyorum.
Alma alma abi.
Neden?
Alma, altın alma şey yeriz. E, ekonomik idemimiz yok, enflasyon yeriz abi. Bence alma şimdilik onları.
Tam kahveyi falan alayım o zaman. Biraz boştaki toprağına ilerleyeyim canım.
Hı hı.
Ne yapayım yani?
Aynen abi. Onları al.
Kalesini alayım reis. Sürekli kale düşürüyoruz anasını satayım.
Olur.
Aa, kalesini alalım gitsin ya. Ama yüzde doksan dört diyor. Getiririz anam, getiririz. Sen onu dert etme. Sen onu dert etme benim babam. Getiririz. Osman Bulut birazcık şey ilerliyor balım. Ee, lag sorunumuz var galiba. Ama bak durdur başlat yapınca bir parça daha düzeldi gibi.
O evde bir P U B G oynayan bir vatandaş vardı, ondan kaynaklı abi. Kusura bakmayın.
Estağfurullah canım, adam oyununu oynayacak kanka, ne yapacak? İstersen ben açabilirim de sen ben host olayım. Ben host olmazsam laglıyorum dedin diye şey yaptım ben.
Aynen abi.
Ya elimizde bulunan imkan bu. Oynanmayacak derecede de kötü değil. Gayet iyi ya. Tamam, şurada bekletiyorum. Fungi'nin mi bu? Evet, o isyancı Fungi'nin. Şimdi veriyor musun Etiyopya efendi? Vermiyor. Kaleden dolayı mı vermiyor? Kısasa kısas mı yapıyor bu? Ne yapıyor anlamadım ki. Şuradan hareket ederse üstüne gidip indireceğim onu aşağı. Üstüne gidip yamultacağım onu. Kalesini almaya çalışıyorum ki arkadaşlar her seferinde şeyle uğraşmayalım böyle. Hani sürekli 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 e, aynı yeri fethetmeye uğraşmayalım. Aynı yeri fethetmeye kasmayalım diye. Tamamdır.
Erivan neresi Erivan?
Yaz babo F'ten.
Erivan. Bizim şey varmış. Oraya e, bina yapmamız gerekiyor. Cami e, cami yapmamız lazım sanırım oraya.
E, para çektik şu an.
Halledeyim ben.
beş yüz K para aldım şeyden.
Text binası yapacağım herhalde bir camiye.
Etiyopya'dan. Evet evet Mos şey e, Moskü var ya, Moskü.
Aynen. Yaptım abi.
E, şey bu agendanın süresi bitmek üzere diyor ya.
Ondan yapacağım.
O şey yapıyor sanırım. E, cami yapınca bize e, Dihimmi yüzde on loyalty artacak. Erivan'da bir tane e, base tax artacak galiba.
Tamam yaptık o zaman. Ben yaptım orayı.
Ayarla kanka.
İttirir istersen, yaptım ben. Niko.
Tamam. Siz başlatamıyorsunuz mu ben bunu durdurunca?
Ben başlatabiliyorum.
Ben başlatamıyorum. Ben beklemek zorundayım.
Son borcu da ödeyince şey yapalım. E, advisor'ları ikileyelim hepsini.
Halledeceğim ben onları.
Aa, Etiyopya'dan beş yüz K çaldım bu arada.
Mis gibi.
E, Mert bu arada mi, mi, military teknolojiyi e, ikiye on ikiye basmak yerine idea alsana.
Sıra Ajuryan'da. Sıra Ajuryan'da baba.
Ideasını al. Quality ideası.
Az önce ideasını aldım ya. Quality'yi aldım. Şey diplomati on bir yapmadan diğer teknolojileri atlattırmayacağım. Eksi yemesin diye.
Ya şeyinden dolayı diyorum. E, bu idea'yı tamamlayınca National Tax Modifier gelecek ya yüzde yirmi, onu alalım hızlıca diye.
Hı hı.
Şey, e, diplomatla işiniz var mı? Aa, evet var galiba.
Dur dur. Memlük siege'ini attım ben şeyini, claim'ini.
Tamam süpersin. Memlü'ye bir girelim mi peki? Bir bakalım da kimler geliyor kimler gelmiyor.
Ben burada Jampur'u hallederim abi. Siz de üç orduyla herhalde halledersiniz orayı.
Abi kimse gelmiyor. Kimse gelmiyor. Direkt basıp girelim bence. Basayım mı savaş ilanına?
Bas abi.
Tamam, ben alttaki ordularla Afrika'dan gireceğim.
Ama
Kimse gelmiyor babacığım. Hazır kimse gelmiyorken şey yapalım. Ee, bu Memlük'ün bir icabına bakalım. Ben alttan iki orduyla ilerleyeceğim ona.
ay,
Ben alttan iki orduyla ilerleyeceğim.
geleyim mi orduyla ben? Gerek var mı? Bir orduyla geleyim mi?
Ya istersen hani e,
Mert sen şey yap.
Geliyorum.
şey Arap Yarımadası'nı tuta, tutmaya gelirsen on numara olur ya.
Tamamdır abi.
Ben e, Hüsnü Kayfan'ın o taraftan götürüyorum yirmi dört K. Sen biraz geride kal. İsyan falan çıkarsa diye. Nogay tarafına falan götür bir tane. Bir de Irak Irak tarafında isyan çıkacakmış galiba.
Şey bu arada arkadaşlar normal gücümüzden kat kat daha kuvvetliyiz ya. Baksana hani Memlük solda sıfır kalmış geriye. Hüseyin Keyf'i de elediğimizde Hasan Keyf'miş. O pardon, geçen gün bilgilendiydik, unuttum onu. Hasan Keyf'i de şey yaptığımızda, anekslediğimizde e, Osmanlı'nın önünü iyice kapamış olacağız zaten. Şu an adam bir tek batıya yönelebiliyor sefer konusunda. Abi bir arada unutmayın şu kara koyunu da bir yiyelim.
Aynen abi.
Kara koyunu da bir yiyelim. O devletin arasında sürekli gel git yapılan yerde sıkıntı çıkmasın. Kahire'yi devirmeden şuraya gitme şansım var mı? Yok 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 yokmuş, tamam yokmuş. Gemilerimiz kapalı duruyor galiba hala. Aa, senin kanalı da mı çok bilenler kuşattı?
Açık açık.
Sorma sorma ya. Abi altı yüz dukat kaybedeceğiz ya da eksi beş disiplin yiyeceğiz.
Ha. Ee, biz artı iki stability'ydik. Ne oldu? Biz sıfıra düştük. Kamp bir tane kral.
Bana gelmedi etkinlik.
<laughs>
Abi Yeniçerilere ödül dağıt diyor. dört tane Yeniçeri var orduda. Onunla alakalı mı? Onunla alakalıysa çıkartacağım çünkü.
Allah bilmiyorum abi.
Abi ne Yeniçerisi? Ottoman Government'ız biz abi. O Ottoman Government'ı seçmeyecektik biz.
Ben Memlükçüydüm ya. Memlük iyi olabilir.
Memlük, en iyi Memlük Government'tı bence.
Kanalı çok bilenler kuşattı değil, ele geçirdi. Onu ne dersen keyif bir kere. Hiç mi duymadın? Duymadım amına koyayım hani. Neyse, dünkü şeyleri hatırlayıp hatırlayıp şey yapmayalım.
Şuraya bana desteğe gel.
Sinirlenmeyelim.
Gelmeye de. Döver miyim lan ikisini de? Allah eksi yedi.
Ama bir on bir daha geliyor. Vallahi izliyorum şu an sadece. Ha.
Allah çok geldiler, çok geldiler.
Niye iki orduyla desteğe gitmedi peki?
Yapma.
Ay bizim öteki adamın generali ölmüş.
Üstteki ordu
Kale var. Kale, oradan gidemiyorsun ki.
gidemedim.
Anladım.
Neyse çok uzağa gitmeyin lazım. Ben de alt topraklarını kuşatayım bari.
Mantıklı. İyi, dört üç iki en azından bir tane advisor'ımız var. Ee, dayak yenir ya. Ha sana Hüseyin ne fark ediyor? Yok, doğrusunu söyleyeceksin kanka, olur mu? Doğrusunu söyleyeceksin çünkü şey böyle hani e, bilmiyorum. Bilmiyorum. Ondan sonra ben küfür edince bana kızıyorlar. Deli oğlum bunlar. Ruh hastaları. Arkadaşlar e, dört altı beş yeni hatun hayırlı olsun. Handan.
Öh maşallah.
Ülkenin başına geçirelim onu. <laughs>
Bence de kralı kesmemiz var arkadaşlar.
Değil mi? Kralı bir e, şey yapıp kralı bir yatırıp aşağı ülkenin başına alsak süper olabilir. Abi şimdi e, Memlü'yü ufaktan kıstırıyorum bizim kıtada. Haberiniz olsun, bizim karada. Ufak ufak kıstırıyorum onu. Minik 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 minik. Keşke ama arkasına bir yirmi K sarkıtıp her şeyini şey yapsaydım ya.
Ya e, benim buradan kaçarlar bu arada. Kaleyi düşürme düştü.
Savaşıyoruz galiba El Karak'ta. Eksi iki ile mi? Yapma be. Yapma be.
Yetişebilir miyim bilmiyorum. Bir yerde isyan çıktı.
Şeva'da isyan diyor. Şeva dediği yer nere?
Dövdük dövdük de.
Kale. Dövdük lan galiba.
Dövdün dövdün güzel.
Helal bize be. Kanka hızı bir tık düşür, kurban olayım ya. Atlıya atlaya gidiyor biliyor musun? Bunu sen düşürsene kanka. Ben şu çocuğun peşine düşeyim stack wipe'a.
Sen e, devam et kanka. Tunus'a doğru git. Buraları ben kuşatmayı kaldıra kaldıra geleceğim.
Tamam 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 tamam. Ee, hazır e, morali düşük.
Eko ar
Arda arda gidelim şunlara bir çakalım ya.
Eko arkadan iki tane topçu geliyor bak. Onları da ordunu al. Yanına götür.
Tamam.
Güzel, eksi yemedik. Eksi yemedik. Nice.
Bundan da para alabiliyorum. Kaç para verir Memlük bize? yedi yüz seksen para veriyor.
Yani Memlük'ten toprak alalım. Memlük'le Osman'ı yiyelim.
Toprak mı alalım?
Gerisine e, şey yapmayalım. Memlük'le Osman'ı zayıflatalım diye dedim ben size. Sadece onlara, onlardan toprak alalım diye.
Ha, katılıyorum. Para bir şekilde şey yapılır, kazanılır ya.
Olur. Fark etmez abi.
İsyanlar var. O isyanları falan da bir yemek lazım. Şimdi bunlar tekrar buraya gelecek. İki orduyu birleştir bir ya. Oğlum bu orduya adam alınma hızı niye bu kadar düştü? Ordu kendini yenilemiyor. Fark ettiniz mi?
Yani sürekli savaş yapıyorsun ya şu an.
Aha lan attım nihayet stack wipe'ı.
Hı, öldü çok güzel.
Git Tunus tarafına git kanka. O taraf kuşata kuşata gel. Ya da kuşata kuşata git. <laughs>
Gidiyorum gidiyorum ya gidiyorum. Şu on K ile oranın önünü keseceğim. Sonra e, diğerleriyle bir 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 siege'leyeceğim. Elinize emeğinize sağlık bu arada ya. Tek başına oynandığında hakikaten biraz sıkıntı olabiliyor ama arkadaşlarınla oynadığında çok daha iyi yönetebiliyorsun.
Kayfa yardım ediyor zaten ya. Siege'lemeye. üç K ile.
Yeter. <chuckles>
Olduğu kadar.
Ha bak şu e, Arap Yarımadası'ndaki topraklarını alalım. Şeyi.
Katılıyorum, katılıyorum.
A İsyana ben gönderdim orduyu.
İsyana hangi orduyu gönderdi?
En üstte bir boşta bir ordu vardı abi <unintelligible>
Aa, Şevan'ın oralarda da isyan var ya. Ben de Şevan'ın isyanı tutacağım. Bunlar şey mi? Evet, şu ikisi e, şu ikisi aşağı gidip isyanı bastırabilir. Bunlar da diğerinin komutaya katılabilir. Şu idrara dikkat edin de reis. Adam geçen ifademizi almaya geldi biliyorsun. Avustur bu arada kaçı geçirdi?
İki.
Reformlarda iki. Şu saatten sonra geçiremez kanka. Dineksisi falan da geldi.
Hı hı. Eksi otuz iki.
Shadow Kingdom'ı da durduramadı galiba. Ee, aşağıya isyan bastırmaya gidiyorum da şu orduya bir general olsa çok iyi olur ya. Manevrası iyi.
Ben gideyim abi benim ordu yakında hemen.
Senin Agatinkos'u alayım mı? Agatisos'u. Orayı sen kuşat ya. Paralı maralı basmasın oradan.
Hı hı.
Muhammed Tekeoğlu kim? Ee, nerede yani komutan? Tam boşta bir... Yo o şeye gidiyor. Erivan'a gidiyor. Dur iyi onun altından. Bak iyi ki takip ediyoruz oyunu ya. Onun altından cart diye çekmedik iyi ki şeyi. Adamı. Tamam bendeki generali çekeyim ya Nabil'i. Ay. Her orduya bir general olsa güzel olurdu da.
Olacak olacak. Tamam. Ee, rivalimize sövmemiz lazım acilen. Ben Ming'e sövüyorum abi ya.
Anlamıyor ki zaten.
Olsun çan çin onları bir söveyim abi.
İyi valla. Adam anlamıyor ki zaten. Sövüyorsun. <laughs> Yapıyor böyle. Yüzde kırk beş anekse gelmiş. Gayet güzel.
Senin başkentin kraliçene benziyor diye bir küfür etti abi adam.
E şimdi kraliçesi top modelse ne yapacağız?
Bilemiyorum.
Adama iltifat etmiş oluyorsun.
<chuckles> Öyle yazıyor. Kraliçesi sıfır sıfır ikiymiş abi, sıkıntı yok.
Ha o büyük sövmüşüz kral. Büyük sövmüşüz, ben sana diyeyim.
Bizim kraliçeye benziyor olsaydı sıkıntıydı.
Oo çok iyi. Evet. Çok
Bizim kraliçeye benziyor olsa iltifat. dört altı beş kraliçe mi olur ya? Ne olur sen yönet ya.
Ee, şu an şey yönünde sıkıntıya gireceğiz bak.
doksan dokuz.
Biraz şeye gidip misicime gidip bir anda e, dinin bütünlüğünü sağlayabiliriz.
Abi Religions I D'ye çıkarız baba.
Ya e, ekonomik falan çıkalım diye diyorum. Samet, onu çıkarsak ekonomiye çıkamayacağız.
Ya kardeşim zaten ekon paramız çok zaten la. La zaten bollukta yüzüyoruz la.
Ya çok değil abi, çok değil. Yani biz şu an orduyu bile tam basmıyoruz.
Yani tam basılmamış hali bu bak sen düşün. O orduyu nereye götürüyorsun o orduyu?
Hangisini abi? Onu görevi bitti onu, onu yolluyorum ben. Bu senin koca, ha bu koca tacak seninmiş. Abi dur. Ordular karıştı.
Onu, onu al, o yirmi ikilik senin arkadaki yirmi dörtlü aldım ben ona dedim nereye götürüyorsun diye.
He, onu oraya değil.
Savaş bitmedi mi ya? Nerede bunun puanı?
Ee, bitti yani neredeyse tek yedi.
Şu Tun Tunus şeyini de yap.
Yapayım mı ben barış anlaşması?
Ama şu şeyi alsana bir.
İstersen yap kanka.
Aldım aldım.
Arap Yarımadası'ndaki toprağı al.
Bizim içimizdekini. Evet.
Hani Arap
Adamı
Sonra
Yarımadası'nı al yukarıdan ufalta ufalta git sonra ya. Afrika'yı salla. Afrika'nın orası kapalı zaten.
abi iki toprak veriyor en fazla. Yok. Ha, iki değil.
Nasıl lan?
Şöyle. Tam da hallettim. Alttan toprak al. Abi Afrika'nın e, Arap Yarımadası'nı alıyoruz. Bir de üç tane toprak veriyor bize üstüne.
Tamam.
E, yedi yüz seksen para veriyor üzerine.
Tamam.
Aldım gitti. Hayırlı olsun. Şu şeyden aldım. Hmm, bura nere? Sayda, Rafa, Derasa.
En güzelini, en güzelini yaptın kanka. Oradan ufalta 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 gideceğiz işte.
Borcumuzu da ödeyelim şöyle mis gibi.
Diplomatic Reputation gel düzeldi mi bizim? Hala düzelmedi.
Ya Annex yüzde kırk sekiz annex.
Ha, başlamışsın sen annexlemeye.
Abi spy tutacağınıza Diplomatic e, Reputation Advisor'ı alalım. Ama artı üç o.
Evet artı üç ondan alamadım abi ben onu.
on iki Dukat devleti domaltır mı?
Hani ekonomimiz iyiydi?
Yok yok yok.
İyi.
Artı üçleyemiyoruz işte.
Değil değil.
Artı dörde çıkmamız lazım bizim.
Değil. İyi değil.
Ben ekonomi kaydediyorum ve bina basıyorum arkadaşlar. İzninizle.
Kardeşim müsaade senin, müsaade senin ne demek?
Hop sıfır elli beş veriyor.
Ee, bir tane daha şey alırsak e, askeri quality idea'dan şey olacak. E,
Bu arada Masayeke bakar mısın abi?
National Tax Modifier gelecek.
Osman'ın iki katıyız. iki iki.
Ee, ben Ajuryan'a yönelmeyi teklif ediyorum bir yandan. Parasını alırız.
Tamamdır.
Kilva'ya doğru inmiş oluruz. Aa, bizim Kilva'yı elayladıydım ben en son.
Ben de Hindistan'a gideceğim abi. İki orduyla.
Kilva'yı elayladıydım en son.
Şöyle.
Güzel olabilir bence ya. Yani Ajuryan'dan falan da ilerleriz böyle. Kilva'nın altın madenlerine. Etiyopya zaten bizim içimizde sıkışıp ölmeye mahkum.
Ka- kara, Karakoyun'a girelim abi, Karakoyun'a.
Karakoyunlu seferi de çok mantıklı. Hazır Hüseyin Keyf'in şeyi varken bence e, stability diyemiyoruz. Şu an bile savaş başlatılabilir. Tabi oraya ordu götürmek kaidesiyle. Ki ben götürebilirim bir tane otuz. Nogay'ın orada isyan kesen otuzu da çekersek. Bizim isyancı yalnız geri sekti bizim haritaya. Onu keselim öyle gidelim.
Evet, şu an gönderdim onu.
Aynen, Karakoyunlu'yu kapatalım. Karakoyunlu'yu kapatırken bir yandan da ben Ajuryan'a claim biriktireyim. Bence gayet koordineli ve güzel oynuyoruz abi. Makine gibi işliyor devlet. Masayek devleti. Kardeşim o bir sır. Devlet adını söylemiyoruz. Sır o. Kesinlikle adımızın baş harfleri Mert, Samet ve e, şey değil, Ecmel değil. Ay ebe. Ayağım masaya değdi de kamera kayıyor sürekli. Masaya değince.